Selam. Umarım keyfiniz yerindedir çünkü şu anda hala ülkemizde devam etmekte olan bir karantina sürecinin içindeyiz. Bu süreçte olabildiğince evden çıkmamaya özen gösterirseniz herkes için iyi olur. Ben de bugün kendi kütüphanemi düzenlemeye karar verdim çünkü karantina altında yapılabilecek pek fazla bir şey yok evin içinde. Bugün kütüphanemi düzenleyeceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle videodan önce benimle pek bir alakası olmayan kitapları falan ayırdım. Şimdi geriye sadece bakmam gereken ve kontrol etmem gereken kitaplar kaldı. Şu anda kitaplığım bu durumdayken kitap okuyasım pek gelmiyor çünkü çok hoş durmuyor. Taşındığımızdan beri hiç düzenlemeye çalışmadım çünkü çoğu zaman evde olmuyorum. Yatılı okuduğum için bu sebepten şimdi bayağı uzun bir süre evde kalacağımız için kütüphanemi ayarlayacağım. Özellikle şuradaki askılığı oradan alıp buraya koyacağım çünkü kütüphanenin yanında pek hoş durmuyor bence. Zaten şu an kendisi çok dağınık. Önce onun yerini değiştirerek başlayayım. Mükemmel. Öncelikle bu karne benim karnem değil, kardeşimin karnesi ama orada duruyor. Yani şimdilik bunu kaldıralım. Şimdilik her şeyi bir yere yığacağım. Ondan sonra da hangisini seçip hangisini seçmemem gerektiğine karar vereceğim. Ama burada bayağı bir kitap var. O yüzden sıkıntı olacak. Bu maskeyi annem bana çok küçükken yapmıştı. Ama çok saçma <laughs> gözüküyor. Ama o zaman küçükken çok sevmiştim. Neyse. Bu da sekizinci sınıfta arkadaşım Arda'ya yazdığım yıllık yazısının kağıt hali. Bunu geçirmeden önce buraya yazmıştım. Çok güzel günlerdi ya. Ortaokul çok iyiydi. Kütüphanemde bayağı bir şey olduğunu fark ettim şu an. Çok gerekli veya gereksiz her şey var gerçekten ve bu yüzden kitap okumak için seçim yapabilmek için veya güzel bir yer değil. Örneğin bunu buldum. Bunu kardeşim bana yapmıştı. Şurada Morse alfabelerin şeyleri var. Ondan sonra arkada da işte Yasin yazıyor falan. Onun dışında şu paketin içinde de şeyler var. sekizinci sınıfta arkadaşım işte Arda ile beraber bayağı bir oyun falan yapıyorduk. Bu da o oyunlardan birisi. Şey yapmıştık işte birlikte. Uno'ya benzer bir kart oyunu yapmıştık falan. Onlar da bu kartlar. Çok fazla şey var. Şu mancınık. Bunların hepsini neden gösterdiğim hakkında hiçbir fikrim yok ama bu da işte bayağı eski bir şey. Aslında bu mancınık değil. Ben bunu kendim yapmıştım böyle. İçinde bir tel var falan. İşte öyle şeyler. Dün kendi kendime bir şeye başlamaya karar verdim. Kendi çizim defterimi oluşturdum. Çizim defterimde de işte yapmayı planladığım şeyler var. Mesela ben hayatımda hiç doğru düzgün bir şeyler çizmeyi denememiştim ama ilk defa dün böyle karakter falan çizmeyi oturup denedim. Normalde her şeyi Photoshop'tan yapıyorum ama Photoshop'tan da bir şeyler çizilmiyor. İşte gerçekten ilk defa dün oturdum kendi kendime karakter falan çizdim. Öyle. Ama çizme yeteneğimin gelişmesini gerçekten çok istiyorum çünkü çok güzel bir şey yani. <laughs> Keşke bende de olsa özellik. Belki ileride kendimi geliştirebilirim.
Bu kapakları sadece arkadaşlarıma falan fırlatmak için biriktirdim. Keşke bağışlama amacıyla falan biriktirseydim ama o zaman daha az biriktirdim büyük ihtimalle. Bunun içinde yaklaşık bir yüz tane falan kapak var. İşsizim. Bozuk para. İşte burada. Ben büyük ihtimalle bunu blurlayacağım. Blur. Blurlayacağım. Bir dakika lan, doğrusu zaten o. Neyse, kafam çok karıştı. Büyük ihtimalle suratımı blurlarım. Ama bu benim okul yıllığım. İşte sekizinci sınıfın sonunda hazırladıkları yıllık. <laughs> Bence bu tipi görmek istemezsiniz ya. Neyse, yerine koyalım. Kitaplığımın raflarını şu şekilde sıralamak istiyorum. Böyle kendi okuyabileceğim kitaplar. Ondan sonra kategorilerine göre falan ayırmayı çok isterim. Onun dışında belli bir rafı da boş bırakacağım çünkü masamın üstünde çok şey var ve masamın üstündeki aksesuar falan biriktirdiğim şeyleri de oraya koyarım. Örneğin bunlar. Bunlar Coca-Cola'nın Hextech şeyleri, şişeleri ve üstünde Trash, Listen bir de Z var. Buradaki kitapların çoğu benim değil, hepsi hediye edilmiş kitaplar. Yani aslında benim ama benim almadığım kitaplar. Burada tonlarca çocuk kitabı var işte. Pollyanna falan var. Yalancının Mumu diye bir kitap var işte falan filan. Bunları bence uzun bir süreliğine <laughs> rafa kaldırmalıyım. Güzel bir kağıt ve dosya buldum ama ben bunların ikisini de umursamıyorum şu an. Bunu yeni eve taşınınca büyük ihtimalle güzel bir şey yaparım falan diye düşünerek yaptım. Ama yapmadım. <laughs> Niye? Çünkü üşengecim. Şu an bu işi yapmamın tek sebebi sıkılmış olmam. Gerçekten sıkıldım. Başka yapacak bir şey yok. Ve bu benim ilk vlogum. Bir dakika lan. Oha. Acaba şu an videoyu çekiyor mu? <laughs> Çok korktum. Çünkü bu kadar şey yaptıktan sonra video kesilmiş olsa devam etmez. Bu benim küçüklüğümde en çok sevdiğim kitabımdı. Adı Düt Düt. Evet. Ve bunu ben bayağı seviyordum ve <laughs> o çok buraya not almışım. Şey, umarım kamera netliyordur şu an. Şüpheliyim ama işte sınıfımı yazıp numaramı yazmışım ve her gün kaç sayfa okuduğumu yazmışım. Bir günde üç yüz doksan sekiz sayfa okumuşum. Yani ben bunu bayağı seviyordum. Güzel kitaptı yani küçük bir çocuk için bence. Belki de bunun sayesinde falan okumayı sevmiş olabilirim. Şimdi kalan tüm kitapları da halledip hemen geliyorum. Burada çok büyük bir silgi var ve bu, bu silginin üstüne gerçekten büyük hatalar için yazıyordu ama silindi. Üzücü.
Boşaltabildiğim kadar rafları boşalttım. Bir tek en üst rafı boşaltmadım çünkü burada hani okumayı beklediğim, hani seçtiğim çoktan veya okuduğum kitaplar bulunuyor. Bu yüzden değiştirmeyi düşünmedim. En üst raf böyle kalacak. Olmadı okuyacağım kitapları ekleyebilirim. Çünkü burada çoğu şey defter. Onun dışında işte başka kitaplar falan var. Bu iş bayağı zor olacak. Gerçekten zor olacak. Öncelikle kardeşime de bir raf ayırmaya karar verdim kendi kütüphanemde. Çünkü onun bayağı bir kitabı var veya benim onun okumasını isteyebileceğim kitaplar da var. Bu yüzden ayırırken ona göre ayıracağım. Define Adası kitabımı buldum. Bunu okumayan yoktur herhalde. Ve üstünde ismim yazıyor. İlkokul öğretmenim bana hediye ettiği kitabı buldum. Uçurtmanın Gözleri ve burada şey yazıyor. Her zaman başarılı ve mutlu olmanı dilerim. Burada benimle hiçbir alakası olmayan sözlükler de var. Örneğin bu sözlük. İngilizce Türkçe sözlük ve çok büyük, kalın. Neredeyse üç <laughs> parmağım kadar. Ama ben bunu asla hayatımda açıp bakmadım. İşte bu. Düt Düt'ten sonra en çok sevdiğim kitap buydu. üç yüz altmış beş gün oku diye bir kitap. Kitabın içinde üç yüz altmış beş tane hikaye var. Çok kısa kısa. Bunları üç yüz altmış beş gün boyunca okuyorsunuz ve kitap bitmiş oluyor. Ve ben bunu üç yüz altmış beş gün beklemeden direkt okuyup bitirmiştim. Ama normalde tarihe göre gitmeniz gerekiyordu ama bu kitabı çok seviyordum küçükken ve bayılıyordum. Ayşegül kitapların hepsi kardeşimin ama hiçbirini atmamı istemiyor. Ve hepsi burada. Yani üzücü biraz. Tonlarca Ayşegül kitabı. Burada Atatürk'ü Tanımak diye bir kitap var ve nereden geldiğini gerçekten bilmiyorum. Benim de değil. Ama çok hoş gerçekten. İçinde bir sürü Atatürk resmi var. Ve çok fazla var gerçekten. Hadi bunu biraz size göstereyim. Kamera umarım netler. Burada o kadar çok Atatürk resmi var ki. Yani harika bir şey bu kitap. Umarım görmüşsünüzdür bu arada. Öncelikle videoya sonraki gün devam etmek zorunda kaldım. Tüm kitapları türlerine göre veya okuyabilip okuyamayacağıma göre ayırdım. İkinci rafı ufak tefek dekoratif şeyler için ayırdım. Kalanını da kardeşimin kitapları oluşturuyor zaten. Gerçi benimkilerden çok onun kitapları var. Neyse. Sonuç olarak eski halinden kat kat daha iyi duran bir kitaplık oluşturmuş oldum.
Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Daha fazla vlog istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoya like atabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Artık karantinanın <clears throat> Selam arkadaşlar, ben Yasin. Bugün em, kablo çok sinir bozucu.
Get lost in the sound. Go back to the start. Let's go out of the dark.